Merhabalar, Sevimli Günler kanalıma hoş geldiniz. Bugün seramızdayız. Seramızı sulayacağız. Domateslerimizi, salatalıklarımız. Harika, çok güzel hepsi. Çok güzel. Organik. Bunlar dolma biberlerimiz. Mayıs'ta yaptık. Pandemiden geldik. O kadar güzeller ki harikalar. Her gün suluyoruz. Her gün sulamalarını yapıyoruz. Şöyle gezelim içini. Salçalık biberlerimiz. Toplayacağız. Salça yapacağız bunları. Bunlar patlıcanlarımız. Hepsi organik. Ama kendisinden bitme. Burada çok güzel bir karpuzumuz var. Kendisi bitmiş. Harika bir karpuz. Bunlar acı biberlerimiz. Biberler çok güzel. Harika hepsi. Çok güzel. Maşallah, maşallah. Biberlerden turşu yapıyoruz. Küçük turşularımızı. Bunlar daha kızaracak salçalık biber. Daha kızarması gerekiyor. Oo, patlıcanlar çok büyümüş. Çok güzel hepsi. Hepsi birbirinden güzel.
Karpuz da çok güzel büyümüş maşallah kendi kendine. Patlıcanlar, domatesler, domatesler. Kıpkırmızı ne kadar güzel hepsi. Çok güzel. Salatalık arıyorum da. Ha, çeri domateslerimiz de var. Bunlar da çeri domates. Harika, çok güzel. Ben sulamaya devam edeceğim. Her gün sulanması gerekiyor. Akşamüstü. Bu bizim seramız. Kendim de emek verdiğim için çok hoşuma gidiyor. Kışlıklarımızı yapıyoruz burada. Turşumuzu. Bu pandemi devam edecek. Pandemiden dolayı kışlıklarımızı çok iyi hazırlamamız gerekiyor. Ben bunları sulamaya devam edeyim.
Seradan çıktık. Seradan çıktık. Fasulyelerimiz artık. Ay, domatesler çok güzel. Çeri domatesler. O kadar güzel ki. Ama fasulyelerimiz kuruyor. Barbunya. İçine ayıklayıp barbunya, kışlık barbunya. Kara lahana. Kabak. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.